gibi gözüküyor.
Değil mi? Bir arkadaşımız mevduat faizleri cazip mi hala diye sormuş Mert Bey.
Valla mevduat faizinin cazip olup olmaması biraz insanın kendi beklentisiyle ilgili. Önce onu söyleyeyim. Ama ben genel düşüncemi şöyle söyleyeyim. Ben hala bugünün konjonktüründe eğer siyasette işler daha karışmaz, bir döviz talebi yaratacak bir iklim ortaya çıkmaz ise ben hala TL taraftaki getirinin TL ürünlerdeki sabit getiriden söz ediyorum, yani borsadan falan söz etmiyorum. TL taraftaki getirinin hala yatırımcı için en iyi alternatif olduğunu düşünüyorum. Ha, yatırımcı için cazip midir değil midir, bu orana para verilir verilmez falan, bunlar biraz şununla ilgili Seda. Yani bilmiyorum, soran arkadaşımızın ismini göremedim. Onun için ismiyle şey yapamayacağım, hitap edemeyeceğim. Kusura bakmasın. Şimdi bu soruyu soran ya da aklından bu soru geçen insanların pek çoğu aslında açıklanan enflasyonun da doğru olduğuna inanmıyor. Şimdi sen o enflasyonun doğru olduğuna inanmıyorsan dolayısıyla başka bir fiyatlama ortaya çıkıyor. Yok ya, bu enflasyon doğru. Dolayısıyla bu enflasyon sene sonunda 28'e 30'a gelir diyorsan bence burada bir getiri var. Ama şunu unutmamak lazım. Bugün bu soruyu soran arkadaşımız
Yusuf Bey.
kim Bey?
Yusuf Bey.
Yusuf Bey. Büyük ihtimalle bundan 3 ay sonra bu soruyu tekrar sorarsa bugünkü mevduat faizinden daha düşük bir faiz bulacak. Ve gelinen noktada tabii yani herkesin parasal büyüklüğü başka, senin fiyat aldığın bankanın o günkü nakit ihtiyacı başka, kim kaç oran alıyor falan filan onu bilmiyorum. Yani farklı farklı şeyler var ama görünen şu anda para piyasası fonlarından en azından denklem tekrar şeyin lehine döndü. Getiri açısından mevduatın lehine dönmüş gibi gözüküyor. Birkaç puan da olsa. Ha, para piyasası fonlarındaki avantaj ne? İşte yarın 100 bin lira parayı bağlarsın. 2 gün sonra çocuğun ihtiyacı varsa oradan 3 bin liraya çekersin. 97 bin lira devam edersin. 3 gün sonra eline para geçer oradan 15 bin lira götürür eklersin. Ama mevduatta öyle bir şey yok. Yani bazı bankalarda bir kere mahsus şeyse ne derler, hoş geldin faizi falan filan var. Onları saymıyorsan vade sonuna kadar bekleyeceksin ama ben bu şey konusunu da tamam işte ne güzel yerden geçmişsiniz. Kaç faizle bağladınız Yusuf Bey bir yıl olalı? Bir yıl şeyden ne derler? Bir yıl önce paranızı yüzde kaç faizle mevduata bağladınız?
Bir yıl önce.
Bir an cümleyi kuramayacağım zannettim.
<laughs>
Dolayısıyla şimdi bu Enflasyon yüksek geldi. Merkez Bankası enflasyon tahmini yukarı çekti. İnsanlarda böyle bir haklı olarak bu arada eleştirmek söylemiyorum. Ya bir dakika bu enflasyon yine mi tutmayacak falan endişesi var. Hani sanki enflasyon da hep tutuyormuş da bu sene tutmayacakmış gibi. Dolayısıyla aslına bakarsanız zaten o 21'i tutacağını Merkez Bankası'ndan başka kimse inanmıyordu. Bugün geldiğimiz yer biraz şeydi, biraz daha piyasayla yakınsadı. Hala piyasanın beklentisi yıl sonunda 28-28,5'larda. Ama bu böyle hani saldım çayıra, Mevlam kayıra para politikasını çok fazla önemseme, maliye politikasında herhangi bir tasarruf yapma. İşte yapısal reforma zaten gerek yok. Siyasetteki tansiyonu yüksek tut falan filan gibi şeylerle o 28 tutmaz. Yani o 28 hadi bilemedin 30 de ona. Oraları tutması için zaten senin de hani dizgini sıkı sıkıya tutmuş olman lazım. Bunu yapabilirsen bence 30, 28-30 matematik olarak çıkabiliyor. Onun çıkacağına inanıyorsan bence bu oran makul. Yok diyorsan ki abi zaten bu enflasyon hiçbir türlü tutmaz. Baksana dünya da karışıyor. Burada da gündem yoğunlaşıyor. İşte kur bir tık yukarı gitse tekrar enflasyon beklentisi bozulur diyorsan o zaman o oran senin için cazip değil. Ama o zaman da ben sana şu soruyu soracağım. Yani Yusuf Bey'in nezdinde diğer arkadaşlara. Peki elinde para var ve bu parayı ne yapacaksın? Hadi buyur. Elinde 1 milyon lira param var ya da işte 300 bin lira param var. O parayı ne yapacaksın? Yani döviz alsan şimdilik bir getiri sunacak bir beklenti yok. Ha bence ucuz ama bir şey yok yani ne derler. Hani bugün alayım yarın para kazanayım bir ay sonra 2 ay sonra öyle bir şey söz konusu değil. Yani en azından değil gibi duruyor. Borsanın hali ortada. Geriye de çok fazla bir şey kalmıyor ki. Ha ne var işte sen de görüyorsundur.
Değil mi?
Para piyasası fonlarından ne derler ona? Bir çıkış var. O paranın bir kısmı şeye gidiyor. Eurobond fonlarına doğru gidiyor. İşte daha önce konuştuğumuz o kısa vadeli, uzun vadeli tahvil bono fonlarına giden var. Ve bence o paranın bir kısmı yani çıkan para belli ki fon tarafından dışarı çıkan para var orada. O para da büyük ihtimalle senin anlattığın gibi dışarıda serbest piyasada altına gidiyor.
Değil mi? Mert Bey, peki bir şey soracağım. Bu yayın başında bahsettiğiniz gibi hani artık kur tarafında biraz böyle hani aracı belli bir seviyede gitsin diye ayarlayıp o şekilde gitmek gibi. Kur tarafında da biraz açıkçası sanki sabit kur ya da düşük kur politikasıyla biraz gidilmeye çalışılıyor gibi görüyorum. Türkiye hikayesinde de yani enflasyonla mücadele, faiz indirim hikayesi var. Bu biraz daha ilerleyen vadede bizim acaba yurt dışı taraftan pozitif ayrışmamızı sağlayabilir mi? Yani hikayemiz bu olur mu sizce?
Sedacığım, ben hayatta hiçbir hikayenin tek bir parametre üstünde çalışmayacağına inananlardanım. Ne olursa olsun. Yani öyle olsa şöyle olurdu. İşte her bir yıl boyunca faiz düşecek. Faiz düşecekse borsanın da bir yıl boyunca çıkması lazımdı mesela. Ama görünen o ki şu anda, yani bu sadece benim görüşüm değil, zaten başkan yardımcısı söyledi. Türkiye bir süre daha bu programın başarıya ulaşması için yani dezenflasyon programının ne derler, istenilen yere erişebilmesi için TL'nin bir süre daha değerli kalmasına, değerli seyretmesine imkan tanınacak. Bu ne demek? Aslında döviz artacak ama enflasyondaki artıştan daha düşük olacak bu artış. Ya da parasını TL'de tutan, parasını dövizde tutandan daha çok para kazanacak. Dolayısıyla Merkez Bankası'nın rezervlerini de göz önüne aldığında zaten şu andaki iklimde ya vatandaşın kafasında şöyle bir şey var. Farklı bir şey düşünen varsa yazsın, tartışalım. Bir, zaten bir talep yok. Bu yarın bu talebin olmayacağı manasına gelmez. Ama insanların çoğu şöyle düşünüyor. Ya arkadaş, bu Merkez Bankası kasasında dövizi yokken, net rezervi eksiyken bu kuru tuttu. Dolayısıyla bugün Cumhuriyet tarihinin en yüksek rezervine ulaşmış durumda brütte. Neredeyse eksisi kadar para artıya geçmiş durumda. İkiye katlanmış. Dolayısıyla haydi haydi tutar. Yani elinde böyle bir silahı var. Dolayısıyla bankada da düşmüş olsa da demin Yusuf Bey'in söylediği gibi şey var. Ne derler? İyi kötü bir getiri var. Dolayısıyla oradaki getiri buradakinden daha cazip. Burada kalalım. Ama bunun yaratacağı başka semptomlar var. Yani işte ihracat tarafı üzerinde başka bir sorun yaratıyor. Turizm üzerinde başka bir sorun yaratıyor. Hep konuşuyoruz. Türkiye bence dünyanın, yani ahlaki ve fiyatlama davranışı yüzünden söylemiyorum yani. Dünyanın en pahalı yerlerinden biri geldi. Özellikle hizmet sektörüne baktığında. Ve ne olursa olsun şu anda şimdi şöyle aslında yani o bizim Kavcıoğlu döneminde alıştığımız gibi, maalesef alıştırıldığımız gibi diye düzelteyim onu. Kura bir baskı yok aslında. Hatta şöyle söyleyeyim. Bugünkü Merkez Bankası Başkanı bir toplantıda diyor ki piyasaya bir müdahalemiz varsa bu alım yönünde. Almazsak daha da düşecek çünkü. Yani eskiden yukarı gitmesin diye satarak müdahale eden Merkez Bankası bugün alarak daha düşmesin şeyinde, mücadelesinde. Bu tartışma da işte hala ihracatçının yurt dışından getirdiği paranın %35'i galiba. Niye hala %35'ini Merkez Bankası'na satıyoruz? İşte bıraksanız da dışarıda satalım falan. Diyor ki biz onu rezerve ekliyoruz. Ben onu almazsam başka bir sorun olacak. Ama yani ben vatandaşın yavaş yavaş Kendi siyasi görüşü ne olursa olsun bir kere rasyonel yatırımcılık da, rasyonel tüketicilik de bir kere insanların kendi siyasi görüşlerinden bir ayrışarak yani hikayeyi doğru okumalarını gerektirir. Eğer bu yüksek gerilim hattı devam ederse belli bir süre sonra bunun çok yakın olmayacağını ama çok da uzak olmayacağını düşünüyorum. Tekrar bir döviz talebini doğurabilir.